Merhaba arkadaşlar. Farmasi Haziran koli açılımıyla tekrar birlikteyiz. Şimdi hep beraber kolimizi açalım. Evet arkadaşlar, önce kolimizde havalı poşetlerimiz çıkıyor. Ürünlerimizin bize sağlıklı bir şekilde ulaşması açısından. Bir tane Haziran ayı fırsat broşürümüz çıkıyor. Aslında ben şöyle koliyi bu tarafa alayım daha rahat. Evet arkadaşlar, bir tane Temmuz kataloğumuz var. Bu ay aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var arkadaşlar. Bu Hera parfüm. Bunu çok merak ediyorum. Denemek için aldım. Bir tane Reina parfüm. Kokusu biraz ağırmış. Gece kokusu olarak kullanan arkadaşlarımız var. Herkesin biliyorsunuz ki parfüm zevki kişiden kişiye değişen bir şey. Özel kutusunda geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane kolay temizlik mendilimiz çıkıyor. Okyanus esintili. Bir tane limon kokulu. Bunu biliyorsunuz klozetlerde, sehpalarda, bilgisayarda, buzdolabında, mama sandalyelerine her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Evet arkadaşlar, bir tane Farmasi'nin keratin şampuanı çıkıyor. Bu yıpranmış saçlar için, boyalı, röfleli saçlar için kullanması gereken bir şampuan serisi de var arkadaşlar. Spreyi var, serumu var. Bunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Naturale serisinin el ve vücut losyonu, aloe vera deniz yosunlu. Evet arkadaşlar, şans broşürümüzde biz üyelere özel limon kolonyası 115 ml'lik çanta boyu. Bir tane de lavanta kolonyası.
Evet arkadaşlar, bu da makyaj temizleme mendilimiz. Bunlar siparişti. Bu ay katalogda gerçekten fiyat uygundu. 16 liradan 10 liraya düşmüştü. İki tane sipariş vardı. Evet, bir tane bu ay kataloğa eklenen yeni bir arkadaşımız daha var. Doktor Cevdet Tuna'nın tüy dökücü kremi. İçinde aparatı da var arkadaşlar. Evet, şans broşüründe olan üyelere özel olan bir üründü bu. Vücut losyonu, vücut spreyi ve yoğun el kremi. Evet arkadaşlar, bunu kullanan arkadaşım çok memnun gerçekten. Bitmiş, tekrardan sipariş verdi. Farmasi Zen Maskara. Bir tane VFX Pro'nun makyaj bazı, makyaj öncesi bazı. Bu şeffaf olan arkadaşlar, ışıltılı olanı da var. Bir tane Farmasi Men serisinin tıraş sonrası nemlendirici kremi. Evet, gelelim şimdi hediyelerimize. Bu Jet Signor erkek parfümü 50 ml'lik bir ürün. Artı 125 ml'lik at kestanesi balsamı. Bunlar 275 TL'ye teşvik hediyeleri. 275 TL teşvik hediyeleri arkadaşlar. 4 set vardı. Ben bunu tercih ettim. Ve 3. ay teşvik hediyem Glamours bayan parfümü. Ve Teros erkek parfüm arkadaşlar. Şu 4 ürün bana hediye gelen bir ürün, hediye gelen ürünlerim. Artı şirketimizin böyle Age Reversist Botoks kremini bilmeyeniniz yoktur herhalde. 2 tane tester numune göndermişler arkadaşlar. Ben Age Reverse setini kullanıyorum. Serumunu, nemlendirici kremini, göz balımını, jel temizleyicisi var bu. Küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yarısını bile vücudunuzun çok derin kırışıklık olan bölgeye sürüyorsunuz. Mimiksiz kalıyorsunuz. 6 veya 8 saat cildinizin şekline, tipine göre değişiyor. Botoks etkisi yaratıyor arkadaşlar. Bunu düzenli kullanan kırışıklıklarının azaldığını söylüyor.
Ve en merak ettiğim ürüne geldik. Nar seti arkadaşlar. Nar setimiz. Nar setimiz ama bir sonraki videoda açacağız. Evet arkadaşlar, bir tane de faturamız var. Gördüğünüz gibi kolimizin içi boşaldı. Bitti. Evet arkadaşlar, benim Haziran ayın siparişlerim böyleydi. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videomu izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.